Bazen kızar, bazen küser bizim eltiler. Dayanamaz, barışırlar, küs kalamazlar. Hem naz yapar hem de kapris bizim eltiler. Ne de olsa elti onlar, ailedenler. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi olunca, dertlerine derman olurmuş, eltiler komşu olunca. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi olunca, dertlerine derman olurmuş, eltiler komşu olunca.
Halim ne olacak benim?
Günaydın.
Günaydın.
Olmaz Aydın. Öyle inandıramayız.
Ne diyeceğiz?
Olağanüstü bir şey olmalı ki evden çıkabilelim.
Anlar oğlum bunlar. Nihal anında uyanır.
Nereden anlayacak canım? Her gün ava mı gidiyoruz?
Nihal hayatta göndermez beni ava.
Bizimki de şimdi başlar ava giden avlanır diye cav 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 etmeye.
Ne diyeceğiz?
Bir şey uyduralım işte.
Şey diyelim.
Ne diyelim?
Hii! Ay ayol ne kadar şişmişim ben böyle.
Ha buldum. Şey diyelim. Maça gidiyoruz diyelim. Ava gidiyoruz demekten daha masum.
Bunun neresi masum Aydın? Hatırlamıyor musun? Bir kere gittik eve almadılar.
Oğlum biz oynamaya gitmiştik o zaman. Ondan sokmadılar eve.
Seyretmeye gidince Fitnat iyice çıldırıyor. Hamile olalı iyice pimpirikleşti.
Allah Allah. Seyretmekte ne var oğlum?
Olmaz Aydın. Fanatik taraftarlar satırla saldırıyorlar diyor, çok korkuyor Fitnat.
Ne yapacağız peki?
Düşünüyorum Aydın.
Ne düşün.
Aa.
Büroda yangın çıktı diyelim, basıp gidelim Aydın.
Yürü git oğlum. Ben korkarım böyle uğursuz yalanlardan. Sonra döner dolaşır başımıza gelir Allah korusun.
Aa Aydın, ona itiraz buna itiraz sende.
Ben gülerim oğlum, oynayamam.
Ben sana yardımcı olacağım telefonda. Sen itiraz edeceksin, ben ısrar edeceğim. Mutlaka gelmen gerek diye. Olağanüstü bir iş toplantısı numarası işte.
Tüfekler falan evden çıkarken anlamayacaklar mı?
O kadar da miyop kartal değiliz herhalde. Uzağa görebiliyoruz. Ben her şeyi düzenledim. Akşamdan her şeyi arabanın bagajına koydum. Tüfekler arabanın bagajında hazır. Her şey hazır. Hepsi arabada.
Tamam tamam. Bu iş bitti o zaman.
Sizi haylazlar sizi.
Tamam. Oh. Ama anne.
Utanmıyorsunuz bu yaşta böyle yalanlara değil mi?
Aman ya.
Vallahi söyleyeceğim karılarınıza.
Anne yavaş. Aa, anne gözün seveyim Allah aşkına.
Hadi oradan edepsizler.
Anne bilmiyorsun. Delirmek üzereyim. Hamile olduğundan beri evden dışarı çıkamadım. Patlayacağım ya.
Ha? Valide ben de vallahi ya. İşten eve, evden işe, işten eve. Yani sırtımda şir pençe çıkacak.
Ya ben? Ya ben evde oturmaktan isilik oldum anne.
Şş, yavaş.
Tuh size korkak tavşanlar.
Anne yavaş, lütfen yavaş.
Yavaş.
Söyleyin öyleyse karılarınıza adam gibi gidin. Ben sevmem öyle alavere dalavere.
Anne, anne sen bilmiyorsun bunları ya.
Biliyorum tabii, biliyorum. Zamanında tepenize çıkarmasaydınız.
Allah Allah.
Aziz! Aziz! Ay neredesin hayatım?
Efendim Fitnatçım, geliyorum.
<laughs> Aydıncığım, kahvaltıyı dışarıda yapalım mı?
Bir saniye minik papatyam.
Sabah şebekleri sizi. Ne zaman büyüyecek bunlar bilmiyorum ki.
Aha.
Hucum neredesin?
Buradayım kumrucuğum. Hani benim canımın içi, hanimiş benim canımın içi.
Aziz? Ne oluyor? Bir şey var galiba. Bu ne neşe?
Aydın! Aydın!
Bıcı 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 bıcı. Hanimiş benim karım. Bıcı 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 bıcı.
Ay, lütfen ya!
Ne lütfen ya, Allah Allah. Bıcı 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 bıcı.
Günaydın.
Aa, Aziz sen ne yapıyorsun böyle?
Sana kusursuz bir kahvaltı hazırlayacağım karıcığım.
Sen.
Ne var bunda karıcığım Fitnat? Tabii be.
Çık Allah aşkına Aziz, mutfağın altını üstüne getirirsin. Hadi hadi.
Hayır Fitnat. Bugün pazar ve bu mutlu pazar gününde tek amacım ailemle beraber mis gibi bir tatil yapmak. İş, iş, iş. Çok yoruldum Fitnat. Sizlerle harika bir pazar yaşamak istiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Aa baba. Ay anne, yoksa babam kahvaltımı hazırlıyor.
Aa, aşk olsun size. Vallahi pes.
Ay.
Ah! Telaşı yok, telaşı yok hayatım, telaşı yok. Şimdi süpürürüm.
Ben dememiş miydim size?
Ve şimdi size müthiş bir omlet yapıyorum.
Ay baba.
Aziz! Oh.
Şekerim katiyen olmaz. Bugün bendensiniz.
Ay,
Ah! Ya siz bakmayın bana. Siz bakınca elim ayağım birbirine dolaşıyor.
Ay, tamam tamam, biz gidelim.
Aa!
Ama anneciğim.
Kızım özendi işte, artık bırak yapsın.
Ay.
Babam bugün evden dışarı çıkmamak, mutlu bir pazar geçirmek istiyormuş.
Evet Kumrucum, evet Hucum. Bugün hiçbir kuvvet beni karım ve kızımdan ayıramaz.
<laughs> Tabii ama Aziz dikkat et, olur mu? Tamam tamam tamam.
Tamam, tamam gözleri yeşilim, panik yok, tamam. Aa.
Cidden evde mi kalmak istiyorsun?
Çok yorgunum papatyam. Böyle evde takılmak istiyorum. Sen, ben, oğlumuz.
Ben sinir olurum böyle pazarlara. Miskin miskin.
Sen çık gez oğlum. Ha buldum. Ben evde ufak tefek tamir işlerine bakarım. Koş oğlum getir benim alet çantamı.
Aman Toygar sakın. En son bulaşık makinesini tamir etmeye kalkışmıştın. Unuttun mu neler oldu?
Koca makineyi tamir ediyorum diye yavaş yavaş düdüklü tencere boyutlarına getirmiştin. Unuttun mu baba?
Orada dalgındım. Bazı parçaları takmayı unutmuşum. Ne var ya? Dalgın olamaz mı insan?
Tabii canım tabii.
Sonra hatırlasana anne, bir kere babam aynı gün içinde ekmek kızartma makinesini tamir etmeye çalışmıştı.
<laughs> Ay, evet.
Ne var? Ekmek kızartma makinesi çalışmadan televizyon görüntü vermiyordu. Ama ikisini de yapmıştım.
Evet, ancak ekmek kızartarak televizyondan görüntü alabiliyorduk, değil mi anne?
Ya yorgundum o gün. Bağlantıları karıştırmışım.
Tabii canım tabii.
Her neyse, madem tamir işine girmemi istemiyorsunuz, ben de gazete okurum. Ama bugün hiçbir kuvvet beni evden çıkaramaz. Annarin narin narim, rani yarin narin yarim, suya <laughs> düştü hayalim.
Ah.
Ne oldu abi, boynun mu tutuldu?
Ah, evet.
Neden?
Ya dün gece Nihal Hanımlara yemeğe gittik.
Nile mi?
<laughs> Evet. Dünyanın neresinde görülmüş Melek? Aydın Bey tutturdu güreş tutalım diye.
Aa, ciddi mi?
Evet. Önce adam espri yapıyor sandım. Sonra birden üzerime atladı. Ya ısınmadan böyle bir şey yapılır mı? Ayrıca insan eve yemeğe çağırdı adamla güreşir mi? Var mı böyle bir şey? Heh, adam bir de utanmadan beni bugün ava davet ediyor.
Aa.
Ne cins bir aile bunlar? Karısı koleji havalarda, adam bir garip. Başımın etini yedi dün gece ava gidelim ava gidelim diye.
Renkli insanlara mı?
Karnım çok aç, hadi oturalım kahvaltıya.
Ay anne, mutfak gitti galiba.
Aziz ne oldu?
Yok bir şey bir tanem, yok bir şey.
Ay.
Baba sen iyi misin?
Merak edecek bir şey yok, keyfinize bakın.
Ay ne oldu?
Allah!
Aa, baba!
Allah! Parmağım, parmağım, en sevdiğim parmağım.
Aziz, Aziz ne oldu?
Ah! Ah!
Ay ne yapayım?
Buz getir kızım, buz getir.
Yandı mı, ne oldu?
Yandı yandı.
Ne yaparken?
Yahu yağ tavaya koydum, size sosis kızartacaktım.
Al babacığım al. Yoğurt getireyim mi?
Anladık da nasıl yandı?
Salak gibi yağın kızıp kızmadığını anlamak için parmağımı yağın içine soktum.
Ne?
Aa,
Ah!
Kızgın yağ parmağını mı soktun?
Bana bakın, gülmeyin ya, gülmeyin.
Yok canım.
Ah!
Ömür şu abimler.
Okulu kırmaya çalışan haylaz çocuklar gibiler.
Ava mı çıkacaklarmış?
Aman ne planlar ne planlar. Sabah sabah kalkmışlar, kafa kafaya vermişler.
Benim karım olunca ben ona hayatta yalan söylemem.
Aman biliyoruz biliyoruz.
Hiçbir şey yemedin Cemil abi.
İştahım kapanmasın Mihri. Melek'le pikniğe gideceğiz. Orada yerim.
Ne pikniği Melek?
Bildiğin piknik abi.
Cemil ve sen, öyle mi?
Evet, Cemil ve ben.
Melek.
Evet.
Sen ciddi ciddi bu adamla evlenmek mi istiyorsun?
Evet.
Ya bu adam sana garip gelmiyor mu?
Garip mi?
Evet garip.
Neresi garip abi?
Adam 40 yaşında ve hala annesiyle yaşıyor. Annesinden izinsiz adım dahi atmıyor. Annesiyle arkadaş toplantılarına gidiyor. Annesinin ıspanaklarını yıkıyor. Annesine kek yapıyor.
Bu kadar çok şeyi Nil'den mi öğrendin?
Evet.
Ben bunlarda bir gariplik görmüyorum abi. Bir erkeğin hayatındaki ilk kadın annesidir ve annesine saygı duyan bir erkek bütün kadınlara saygı duyar.
Ben başka bir şeyden söz ediyorum Melek.
Neden söz ettiğini hiç anlamıyorum abi.
Eminim pikniğe giderken annesi Cemil Bey'in sırtına ter bezi koyar.
Çok kabasın.
Şu odayı badana ettirsek Kemal.
İcra çıkartma kız, ne badanası?
Ya leş gibi baksana.
Ben hiçbir şey yapamam. Bir badana kaça mal oluyor biliyor musun sen?
Aman ne desek hemen para. Ne istesek hemen para.
Para tabii. Her şey para bu dünyada.
Kiracıların zili çalıyor. Hadi kalk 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 kalk.
Bakmayacağım. Bugün pazar. Dinlencedeyim.
Hemen nursuz. Senin yüzünden yakında bize yol verirlerse hiç şaşmam.
Gözleri yeşillim, kahvaltıya buyurun.
Anne sucuk bile var.
Ay vallahi.
Buyurun.
Mis gibi koktu.
Demir hapları kahvaltıdan sonra alınacak. Onu da masaya koyalım.
Ay canım kocam benim. Ay ben bakarım Aziz'cim, sen dur.
Baba açık veriyorsun, bu yaptıklarının ava gitmek için olduğu belli olacak.
Yapma yahu, çok mu değiştim?
Tabii.
Aa, tabii tabii, bir saniye. Aziz'cim sana.
Alo. Saffet, hayrola? Baroda toplantım var. Yapma yahu.
Aa! Aa!
Ulan ne artistmişsin sen be. <laughs> <laughs> Ben Saffet. Mutlaka gelmen lazım oğlum. <laughs> Gelmen şart şart. <laughs>
Yahu Saffet, kaç defa söyleyeceğim sana. Evladım beni pazar günü rahatsız etmeyin.
Hı hı.
Önemli önemli anlamam ben kardeşim. Bak Saffetçim yapma. Sen bekar adamsın. Benim sorumluluklarım var. Aa. Yani ben hem babayım hem kocayım.
Hı hı.
Saffetçim aileme de zaman ayırmak zorundayım. Bak karım hamile. Efendim? Gelmiyorum kardeşim, gelmiyorum. Aa, o kadar gelmiyorum.
Ay Aziz, ama çok sert davrandın, ayıp adama.
Aa.
Hayda. Gelmiyorum diye kapattı. Ne oldu plan şimdi? Ha, bu birinci aşamayı doğru ya. Biraz sonra tekrar ararız.
Aydın! Ne yapıyorsun saatlerdir sen orada?
Burada ne yapılır minik papatyam?
Hayır, biriyle konuşuyorsun gibi geldi de.
<laughs> Rica ederim karıcığım. Herhalde orada kendi kendime konuşacak halim yok.
Aç bakalım gözlerini yeşillim.
Ya. <laughs> Azizciğim gitseydim be, iş bu. Cumartesi pazar dinler mi hiç?
Rica ederim Fitnat. Bir pazarım var, onu da sizinle geçirmek istiyorum. Ne gülüyorsun kızım?
<laughs> Hiç. Aklıma bir şey geldi. <laughs> Vallahi sizinle ilgili değil.
Gitmiyorum Fitnat, niye gideceğim ya?
İyi o zaman. Beraber toplu alışverişe gidelim. Deterjan alalım, hububat alalım.
Oğlum karıcığım.
Sonra ne olabilir? Bak Mürşide şimdiden bez stoklayın diyor. 2 günde bir zam geliyormuş çocuk bezlerine. Çocuk bezi de alalım, tamam mı?
Oğlum karıcığım.
Ben sana acele etme diyorum Melek.
Tamam abicim. Ah. Aa Cemil gelsene içeri.
Rahatsız etmeyeyim annem.
Hayır hayır hazır değilim daha, gel.
Tamam peki.
Oo merhaba.
Günaydın, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Kahvaltı eder miydiniz?
<laughs> Teşekkürler. Anacığım sağ olsun hazırlamıştı kahvaltımı.
Bu çanta ne?
<laughs> Ha, piknik çantası. Siz ne sandınız? Traktör falan mı? <laughs>
Kolay gelsin Kiraz.
Kolaysa başa gelsin. <laughs>
Kemal Efendi bu işi de mi sana yıktı?
He abla, boyu devrilesice.
O kadar da eşek dilini yedirdin ki kâr etmedi herhalde Kiraz.
Yok artık abla. Eşek diliyle neyin uğraşmıyorum. Çok dellendi mi atıyorum çorbasına iki diyezem. Kuzu gibi yatıyor uyuyor.
En iyisi.
Sen nereye?
Ablama gidiyorum.
He ben de Ufuk abimgillere sandıydım.
Hadi iyi günler Kiraz.
Dalyan gibi oğlan. Yersin seni alıp da boyacı güzeli.
Sen bak minik papatyam.
Alo? Ah tabii, bir saniye lütfen.
<clears throat> Alo? Ha efendim Ercü. Ne? Ne toplantısı? Emlakçılar bayi toplantısı mı? Yok gelemem. Ya sen ben yapma işte.
Toygar'cığım kapıya bak.
Ya sen ben yapma diyorum oğlum.
Merhaba.
Ben hem babayım hem kocayım.
<laughs>
Tabii sen bekar adamsın.
Merhaba.
Sen git sen. Benim karım var, oğlum var. <laughs> Tabii karımın istekleri, oğlumun ödevleri var. Bana bak, Toygar kaç yaşına geldi biliyor musun sen? Eşek kadar adam oldu. Yok, toplantı falan anlamam ben.
Niye konuşturmuyorsunuz?
Önemli bir telefon herhalde hayatım. O yüzden kafası karışmasın dedim.
Allah Allah. Gelmem, gelemem kardeşim. Ailem ne olacağım ya?
Aa, ne oluyor enişteme?
Çay ister misin canım?
Ay isterim vallahi abla.
Tabii.
Çok güzel Aydın. Şimdi sinirlen ve çat kapa telefonu.
Aa, uzattın ama Ercü. Gelmem işte o kadar. Allah Allah. Al güzelim.
Aa, canım, canım.
Yiyip yiyip yukarıdan atıyorlar. Elleri kırılasıcalar.
Kolay gelsin Kiraz.
Kolaysa başına gelsin. Hayrola nereye böyle?
Hava güzel, pikniğe gidiyoruz Kiraz.
Ana hani piknik tüpü falan? Bana bak yoksa ben getireyim, hemen getiririm.
Yok canım, şöyle arabayla gezeceğiz.
Allah aşkına kilim keçe falan isterseniz.
<laughs> Teşekkürler Kiraz.
Top falan alsaydınız bari. Sıkılırsınız şimdi kırlık yerde.
Aa, gelme üstümüze Kiraz havale gibi Allah aşkına. <laughs>
Oho maşallah millet geziyor.
Kim?
Cemil'le Melek. Ay ne soğuk kız şu Melek.
Hayda. Hanım hanımcık bir kız işte ya.
Her neyse. Aydın, hadi bizi bir yerlere götür seni.
Ha. Tabii nereye istersiniz?
Ufuk'u da alıp tenis oynamaya gidelim.
Hayatım, enişten tenis bilmiyor ki.
Yemeğe gidelim.
Ya.
Müthiş bir Meksika lokantası keşfettim.
Tabii tabii. Siz program yapın. Ben bir tuvalete gideyim, çıkınca gideriz.
Bir tanem, senin bağırsakların mı bozuk?
Ha.
İkide bir tuvalete gidiyorsun.
Biraz. Ay aman. Ay aman.
Yes.
Yaz bakalım. Sıvı yağ, pirinç, şeker, ne var daha? Tuz, un.
Efendim. Yahu Saffetçim, ben siz bir iş beceremez misiniz ya? Oğlum gelemem dedim. Aa, ben karımla toptan alışverişe çıkacağım.
Tamam, Ay, Aziz.
Aa, vallahi gelemem Saffet.
Aa, ayıp ama artık Aziz. Demek ki önemli. Sabahtan beri arıyor adamcağız.
Saffet, bak yine sen karıma dua et. Yahu hayret bir şeysiniz yahu.
Aa, sıktın artık Aziz ya. İnandırıcı olacak diye. Bana bak çabuk beni ara. Yoksa bizimkiler gezmeye diye tutturmaya başladılar. Ha evet.
Enişte acele eder misin? Sıkıştım.
Anne hadi hazırlan, yemeğe gitmeyecek miyiz?
Ben hazırım oğlum. Üzerime şu yeleği giydim mi tamam. Alo. Ah tabii bir saniye. Aydın. Aynı adam Aydın.
Efendim Ercü. Oo, laftan anlamıyorsun sen de.
Ne zaman babanla alışverişe çıkmaya karar versek bir şey oluyor vallahi.
Ya.
Of, baban yine mi tuvalette?
Hazırlanıyordur herhalde.
Ay hasta mı acaba?
Söyle gözleri yeşillim söyle.
Ay Aziz bugün tuvaletten çıkamadın. Mideni mi bozdun acaba?
Bilmiyorum ki karıcığım yani değişik bir şey de yemedim yani. Bilmiyorum ki.
Pes yani minik papatyam pes. O kadar söyledim değil mi? Hayır işaret ediyorum. Verme şu telefonu bana diyorum. Yok anlatamıyorum ki sana.
Ama Aydın iş bu. Adam 40 kere telefon etti. Ne deseydim?
<laughs> Neyse enişteciğim, başka bir pazar gideriz biz de yemeğe.
Olmaz ki yavrucuğum. Ben, karım, oğlum, dünya tatlısı baldızımla bir pazar geçirecektim. Hayret bir şeysin yani ha.
Ya Kemal atmasan şunları yerlere ya. Şöyle kucağını topla.
Bırak kız. Ben bunları atmasam sen nelere süpüreceksin burada?
Kemal şöyle çıkıp vitrinlere bakalım ha.
Ne olacak vitrinlere bakacağız da? Gözün karnı mı var?
Ya hava güzel.
Nicat çıkartma kız. Uğurlar olsun Aziz abi.
Sağ ol Kemal Efendi.
Ay ne alem çocuklar. Bak dediklerini yaptılar gidiyorlar ama.
Taze çay döktüm Büyük Hanım.
Aa, Aydın yok ama. Aa, o beceremedi zahir karısını atlatmayı.
Çok ayıp ettiler ama da.
Sorma Mihri. Çektim kulaklarını ama dinleyen kim?
Hadi canım iyi çalışmalar.
Güle güle enişte.
Yani bir pazarım vardı. Onun da içine ettiler. Lanet olsun.
Aman Aydın.
Ver bir gıdı bakayım.
<laughs>
Hadi eyvallah.
Abla.
Efendim canım.
Söyleyeyim Ufuk'a, o da bizi gezmeye götürsün mü?
Ay, çılgın mısın hayatım? Enişten kıyameti koparır.
Ama o gitti.
O işe gidiyor hayatım.
Uğurlar olsun ağabey.
Güle güle.
Nereye gidiyor bunlar ya?
Toygar kapıya bak.
Ya yetti be, kendimi kapı kulu gibi hissediyorum anne.
Ah.
Aa Fitnat yenge hoş geldin.
Canım hoş bulduk oğlum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, kaynanan beni seviyormuş.
Ah, kaynanalar sevmez olur mu? Bayılır, bayılır gelinlere. <laughs>
Aydın yok mu?
Yok. Önemli bir işi çıktı gitti.
Aa, ne tesadüf, Aziz'in de.
Çay içer miydiniz?
İçerim tabii.
Aslında hiç gitmek istemedi ama telefon geldi.
Aziz de köpürdü. Gitmeyecekti ama ben ısrar ettim. İş dedim, olmaz dedim. O da peki gözleri yeşillim dedi, gitti. Ah canım, Çok teşekkür ederim.
İşte.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hadi biz de bir şeyler yapalım.
Toygar, kapı.
Of, delireceğim ya. Toygar kapı, Toygar kapı. Aa, merhaba, Ufuk abi.
Merhaba canım. Sağ ol.
Sağ ol.
Ah,
Merhaba.
Ufuk nereden bildin burada olduğumu?
Hoş bulduk. Senin burada olduğunu bilmiyordum Nil.
Yuhu, ava gidiyoruz nihayet.
Nasıl dümen yaptık ama bizimkilere.
Açsana oğlum şu
Ne yani? Aydın'la Aziz ava mı gideceklerdi?
Evet, beni de davet etmişlerdi. Önce ben istemedim ama evde sıkılınca fikir değiştirdim. Ama kaçırdım galiba.
Yok canım, kulaklarımla duydum. İş yerinden çağırdılar.
Aynı dakikalarda Aydın'ı da çağırmaları büyük bir tesadüf mü Fitnat?
Yok, yok, yapmazlar.
Bence de buna cesaret edemezler.
Yapmazlar değil mi?
Yok, kesinlikle.
Belki de ben yanlış anlamışımdır.
Bence de.
Bence de.
Alçak domuzlar.
Bazen kızar, bazen küser bizim eltiler. Dayanamaz, barışırlar, küs kalamazlar. Hem naz yapar, hem de kapris bizim eltiler. Ne de olsa elti.